Yani öğrenciler tercih yaparlarken mutlaka öncelikle e, uzmandan yardım almaları gerekiyor. Rehber öğretmenleri olabilir, kendi gerçekten değer verdikleri büyükleri ve bu eğitim dalıyla alakalı olan e, gerçekten kendini yetiştirmiş bireylerden yardım almalılar. Biliyorsunuz zaten yirmi dört tane tercih hakları var. E, geçen yıllara göre bu sene birazcık daha puanlar yüksek ama sıralamalarımız e, düşük geldi. Sıralamaların düşük gelmesi kendilerini üzmesin, hiç moralleri bozulmasın. Ee, biz ve bizim gibi uzman olan hocalardan yardım aldıkları müddetçe gerçekten güzel bir tercih yapıp istedikleri yerlere yerleşebilirler. Ee, yirmi dört tercih hakkını hocam nasıl kullanmalarını e, söyleyin ya da tavsiye edin derseniz ben şunu tavsiye ediyorum her zaman öğrencilerime. E, mutlaka da hayal olan olanları ve istedikleri yerleri ilk beş sıraya yazsınlar. Hani gelmeyecek de olsa istedikleri için ben yazdım. <laughs> Evet, bunu da tercihimde bulundum desinler. Sonralarını mutlaka kendi sıralaması ve e, daha yakınına bağlı olarak yapsınlar. En son kısma da garanti olabileceklerini yazsınlar ve istemedikleri bir şey yazmasınlar. Yani ben bunu tavsiye ediyorum. Çünkü e, eş de iş de ömür boyu olacak bir şey olduğu için sevdiği mesleği ve sevdiği işi yapmalarını istiyorum öğrencilerimin ve giren bütün öğrencilerin de böyle olmasını istiyorum. Evet, ekonomi şu anda çok kötü. Herkes kendi memleketini yazmaktan yana. Çünkü ailevi sıkıntıya sokmamaktan yana. Kendisi de hani git gel yapıp da daha çok maddiyatını artırmamaktan yanalar. Ama eğer eğitimi dışarıda iyi alacaksa dışarıya gitsin. Yani ille de kendi memleketinde okusun diyemem kimseye. Dememeliyiz de zaten. Onların e, hayatı, onların geleceği. Geleceğiyle yani kimsenin rahat bir şekilde oynayamayız. Böyle bir şeye hakkımız yok. Eğitimi güzelse mutlaka başka yere de gidebilirler. Ama yok ben ille de Kayseri'de kalacağım ya da ne bileyim ille de <laughs> Sivas'ta kalacağım derse de onu da yapacak bir şey yok. Kendi seçimleri olur. Yine onunla ilgili de yardımcı olmaya çalışırız. Bu sadece eğitimin bir sıkıntısı değildir. Tamamen toplumun da yani etkisi var bunda. Tabii ki kültürün de çok etkisi var. İlla ki eğitim işin içinde ama hepsini eğitime yükleyemeyiz. Ee, peki yapan öğrenciler nasıl yaptı o zaman? Yani derece yapanlar. Ne bileyim mesela Kayseri'mizde bu sene sözelde birinci çıkardık. Sayısalda çıkardık. E bunlar nasıl yaptı o zaman? Onlar sıfır çekti evet ama hepsinin yükünü biz eğitime yükleyemeyiz. Yine bireye bağlı oluyor bu.
Bundan dolayı ben diyorum ki eğer çaba varsa <laughs> her zaman sonuç vardır yani. Çaba olmadığı için de e, sıfır da çekilebilir, derecede yapılabilir.